İzmirtube'dan herkese merhaba. iki Nisan akşamında İzmir'den haberlerle sizlerleyiz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, çarşamba günü Torbalı, dün Tire, bugünse Menderes'teydi. Belediye yöneticilerinin de eşlik ettiği bu tempolu üç gün boyunca altyapı çalışmaları yerinde incelendi, yeni yatırımların müjdesi verildi. Esnaf ve hal ziyaretlerinde geçim derdi birinci gündem olurken ihtiyaç sahibi çocuklara tablet dağıtıldı. Tur boyunca üreticilerle bir araya gelen Soyer, yerli tohum ve üretim vurgusu yaptı. İhtiyaç sahibi aileler için kırtasiye alışverişine imkan tanıyan, aynı zamanda kırtasiyeci esnafına da can suyu sağlayan eğitim kart desteğinin kapsamı genişletildi. İzmir Ticaret Odası ile Büyükşehir Belediyesi arasında imzalanan protokol ile üç bin yedi yüz elli bir öğrenci daha kırtasiye alışverişlerini sisteme dahil edilen elli kırtasiye esnafından alabilecek. İzmir Atatürk Lisesi Mezunları Derneği ile dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Mezunları Derneği depremin ardından başlattıkları kampanya kapsamında içinde on masaüstü bilgisayar bulunan E B A erişimli konteyneri İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne hibe etti. Uzundere, TOKİ konutlarının bulunduğu bölgedeki E B A erişim noktasından tüm öğrenciler faydalanabilecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi kentteki dayanışma zincirine bir halka daha ekledi. Ödemişli üreticilerden iki yüz ton patates, Çanakkale'li üreticilerden de yirmi ton elma alındı. Ürünlerin kentteki ihtiyaç sahiplerine dağıtımına başlandı. Alımlarla birlikte İzmir Büyükşehir Belediyesi üreticilere toplamda üç yüz otuz bin liralık bir destek sağlamış olacak. Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan Tunç Soyer'i ziyaret etti. Yanında hediye olarak sekiz çeşit yerel tohum getirdi. Başkan Soyer de Bozdoğan'a İzmir'in atalık tohumlarından hediye etti. Küba'nın Ankara Büyükelçisi Luis Alberto Amoros Núñez, eşi ticaret ateşesi Ileana Núñez ile birlikte Tunç Soyer'i makamında ziyaret etti. Küba ile her zaman işbirliğine hazır olduklarını belirten Başkan Soyer ise özellikle sağlık ve kültür alanında yapacağımız işbirlikleri Küba ile İzmir arasındaki ticareti de geliştirecektir dedi. İzmir Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu Tunç Soyer'e çalışmalarından dolayı iki bin yirmi Enleri Hizmet Ödülünü verdi. İzmir Konfederasyonu Genel Başkanı Yalçın Kocabıyık, İzmir'de sel, hortum, deprem gibi birçok felaketin yaşandığını ve Soyer'in bu süreçte mağdurlara önemli destekler sunduğunu belirtti. Soyer ise en büyük başarının İzmirlilere ait olduğunu belirterek tüm yurttaşlar adına bu ödülü kabul ettiğini söyledi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Dünya Tiyatro Günü'nde tanıtıldı. Yücel Erten'in genel sanat yönetmenliğine getirildiği şehir tiyatrolarının İzmir'in kültür ve sanat üretimine ışık tutacağı ifade edildi. Güzelbahçe'de yaşayan on sekiz ile on dokuz yaş arasındaki üç yüz elli genç adına Güzelbahçe Belediyesi tarafından Yelki'de oluşturulan Z Kuşağı Ormanı'ndaki zeytin fidanı dikim törenine Tunç Soyer de katıldı. Törende zeytin ağacının önemine vurgu yapıldı. Akıllı bisiklet kiralama sistemi BİSİM istasyon sayısını elli beşe çıkardı. Yeni istasyonlar Güzelbahçe'de Uğur Mumcu Anıtı, Ahmet Piriştina Rekreasyon Alanı ve Güzelbahçe Limanı'na yerleştirildi.
İzmir'in haberlerini şimdilik noktaladık. Haftaya saatler dokuzu gösterdiğinde yine İzmirTube ekranlarında olacağız. Hoşçakalın.